İnsanlar itiraz ediyorlar. Ya bunlar namaz kılmıyor, bunlar içki içiyor, bunlar affedersiniz sarayda kadın alemi yapıyor, bunlar halkın mallarını hortumluyor, bunlar şer'i ahkamı uygulamıyor, bunlar insanları öldürüyor, bunlar işte dinin dışında bir uygulama bu. Dolayısıyla bu kişilere itaat edilmez. Bunu susturmak için bir sürü rivayet uyduruldu. İşte siz birine biat ettikten sonra eğer biatı bozar ve o şekilde ölürseniz kafir olarak ölürsünüz. Sonra işte başınızdaki Habeşli bir kişi de olsa itaat edin, isabet ettiği zaman yerine getirirsiniz. Adaletsiz olduğu zaman da nasihat edersiniz. Dinlerse ne ala, dinlemezse ıslah olması için dua edersiniz. Sonra o toplum bu sultanlara bağlılığını göstermemek için camilere gitmeyi boykot ettiler. Cuma günü camiye gitmeyi boykot ettiler. Sultanlar bu camiye gitmeyenlerin arkasında görevliler görevlendirdi ve bunları izlediler, bunları cezalandırdılar. Hatta bu görevlilerin tespit edip yönetimin cezalandırmasından kurtulmak için ulema fetva verdi. Dediler ki evde namazınızı kılın, camiye gittiğinizde de nafile namaz kılın. Bunların arkasında kılmayın. Sırf sizi tespit edip cezalandırmasınlar diye. Fakat bu insanları susturmak için ne yaptılar? Dediler ki Cuma'yı küçümseyerek 3 defa camiye, Cuma'ya gitmeyen kalbi mühürlenir. Yani kafir olarak ölür. Ondan sonra dediler ki yani bu insanlara itaat edilmez, bunlar işte zalimdirler, bunlar kötüdürler, ahlaksızdırlar diye isyan ediyor, itiraz ediyorsunuz. Halbuki İslam'a göre iman ayrıdır, amel ayrıdır. Amel imandan cüz değildir. Ve bizim ne yazık ki ehl-i sünnetin bariz vasfı budur. Bariz yani ayrıcı niteliklerinden biri budur. Amel ayrıdır, iman ayrıdır. Bir kişi ben Müslümanım, la ilahe illallah dedikten sonra Müslümandır. Onun dışında ne kadar kötülük işlerse fasıktır, fasık da Müslüman demektir. Fasıkın arkasında hem namaz kılınır hem itaat edilir. Yönetici olduğu zaman da itaat edilir. Onun için iman ayrıdır, amel ayrıdır. Siz bakmayın onların her türlü ahlaksızlık yahut kural dışı, İslam ahkamı dışındaki yaptığı uygulamalara. Bunlar Müslüman oldukları için bunlara itaat etmeniz gerekir. Bunların arkasında namaz kılmanız